Retrobur'a hoş geldiniz. Bugün 1990 yılında TAD Corporation tarafından geliştirilen ve yayınlanan bir Atari Salonu oyunu olan Blood Bros'u inceliyorum. 1988 yılında yine TAD Corporation tarafından geliştirilmiş olan Cabal'ın ruhani devamı olarak kabul edilen Blood Bros, Vahşi Batı temasına sahiptir ve Cabal kadar popüler olmasa da oyun mekanikleri olarak neredeyse Cabal'ın aynısıdır. Blood Bros'ta her zamanki klişe hikayeden farklı olarak bu sefer birbirlerine düşman olmayan, hatta kan kardeş olan bir kovboy ve Kızılderili'yi kontrol ederiz. Amacımız Dodge City'nin en çok aranan kanun kaçağı olan büyük kötü John'u yakalamak ve onun hazinesini ele geçirmektir. Her ne kadar oynanabilir iki karakter olan Kovboy ve Kızılderili oynanış olarak birbirlerinden farklı olmasa da bu durum birbirinin aynı, kıyafetlerinin rengi farklı olan iki aynı karakterle oynamamızın önüne geçmiş ve bence çok da iyi olmuş. Kahramanlarımız yolculukları sırasında şelaleler ve tren raylarından kuşatılmış bir kasabaya giden büyük bir göle, bir bar kavgasından büyük ve çorak bir vadiye, bir petrol sahasından uğursuz bir mağaraya ve sonunda koca kötü John'un onları beklediği hazine kalesine kadar birçok yere gidiyor. Bu yönüyle Blood Bros, selefi önceki oyun Cabal'dakinden çok daha fazla bölüm çeşitliliği sunmakta. Bölümler neredeyse hiç birbirine benzemediği gibi ayrıca çok daha renkli, parlak ve çekici grafikler ve dolayısıyla atmosfere sahipler. Zaten başlı başına bilgisayar oyunlarında pek rastlanmayan Vahşi Batı teması da bizi gerçekten oyunun içine çekmekte. Oyunun sesleri iyileştirilmiş, ayrıca ana melodisi güzel ve akılda kalıcı bir Vahşi Batı şarkısı olup Cabal'ın düşük tonlu melodisinden kesinlikle daha belirgin bir hale gelmiş. Kovboy olan karakter bir çift tabanca ve Kızılderili olan karakter de tüfek kullanmasına rağmen atışları ve etkileri tamamen aynıdır. Cabal'da olduğu gibi ateş etmediğimiz zaman sağa sola hareket edebilirken ateş ederken nişangahı yönlendiriyor oluruz.
El bombaları bu oyunda dinamit lokumlarına dönüşmüştür ve daha önce olduğu gibi bize her can başına belirli adette verilir. Silahlarımızın cephanesi ise sınırsızdır. Oyun boyunca etrafımızda önümüze çıkan birçok şeyi vurarak silahlarımızın hasar gücünü arttıran pompalı tüfekler ve atış hızımızı arttıran dev makineli tüfekler gibi güçlendirmeler alabiliriz. Ve ayrıca düşman ateşinden kaçmak için yuvarlanabiliriz. Oyunun gerçekten eğlenceli ve mizahi bir yapısı bulunmakta ve her bölümün sonunda tıpkı Cabal'da olduğu gibi kahramanlarımız aldıkları galibiyet sonrası neşeli bir dansla başlamaktalar. Ancak bunun da ötesinde Blood Bros'un sahip olduğu mizahi öğeler oldukça fazla. Örneğin her türlü mühimmat kaynağımız domuzlardır. Ekranda koşan bu karikatürize domuzları vurursak hızla kaçıp koşarak silah düşürürler ve onları vurmaya devam edersek de daha fazlasını verirler. Kırmızı olanlar bize dinamit verirken siyah olanlar av tüfeği düşürmekte ve pembe olanlar da ağır makineli tüfek vermekteler. Ayrıca oyunda vurulduğunda puan veren şatafatlı kıyafet giymiş kadınlar ve her zaman ağır makineli tüfekler düşüren bodur kızılderili şefleri gibi daha da ilginç hedefler de vardır. Oyundaki düşmanlar Cabal'dakinden bile daha vahşi ve haydutlar askerlerden daha sık karşımıza çıkmakta. Bomba atan mahkumlar, zırhlı vagonlar, silahlı zeplinler, eski tip uçaklar ve meşale atan atlılar düşmanlarımız arasında. Tüm oyun boyunca kürek çeken silahlı adamlar, fıçıların içinden ateş eden sarhoş silahşörler ve iç savaş askerleri gibi sadece belirli bölümlerde görünen bazı düşmanlar da var. Bu da normal düşmanların tekrarlayıcılığını kırmakta. Ayrıca Blood Bros'ta Cabal'a kıyasla yıkılabilir binaların sayısı oldukça fazla. Oyunda sadece binaları değil, aynı zamanda mağara duvarlarını, sarkıtlar ve diğer doğal yapıları da silah atışımızla yıkabilmekteyiz. Temelde en fazla iki kişi olarak oynayabildiğimiz bir oyun. Ancak silah güçlendirmeleri ve dinamitlerle yıkabileceğimiz şeylerin sınırı neredeyse yok gibi.
Bölüm bossları genellikle Cabal'dakilerden daha zorlayıcı ve daha eğlenceli. Örneğin yavaş yavaş ön plana doğru ilerleyen devasa bir tren, birçok topuyla bize ateş eden büyük bir zeplin ve gagalarından ateş püskürtebilen dev kuşlar gibi. Bu karşılaşmalar Cabal'dakilerden daha yıpratıcı ve genel olarak aksiyonu daha fazla ve kesinlikle daha zor. Çünkü öldüğümüzde en baştan başlamaktayız. Ancak dinamit ve elde edeceğimiz yeni silahların çok olması hayatta kalma şansımızı arttırmakta. Blood Bros, Cabal'dan daha cesur, daha gürültülü ve belki de daha havalı ve bir devam oyununun olması gerektiği gibi orijinalin ruhunu koruyarak eğlenceyi devam ettiriyor. Ancak ne yazık ki selefinin aksine Blood Bros ilk Atari Salonu sürümünün dışında başka hiçbir ev bilgisayarı ya da oyun konsolu için çıkmadı. Bu yüzden de Cabal'ın elde ettiği bilinirliğe pek sahip olamadı. Ayrıca yaptığı bu harika oyunlara ve belirli bir shooter alt türünü başlatmasına rağmen oyunun geliştiricisi TAD Corporation'ın çok uzun süre ayakta kalamaması ve kapanması da gerçekten üzücü. Siz de oyunla ilgili düşüncelerinizi ya da benzer başka oyunları, hatta varsa oyunla ilgili anılarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bir sonraki videodan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.